Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması artık Türkiye'de arkadaşlar. ForexTR üç yılı aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Kanalımıza özel yeni sponsorluk için takipçilerimize özel elli dolar üstü fonlama yapan dört şanslı kişiye iki yüz elli dolar, toplamda ise bin dolar dağıtılacak. Sonuçlar kanalımızda paylaşılacaktır. Açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Haftanın ilk işlem günü ForexTR sponsorluğunda dolar T L paritesiyle başlayalım analizlerimize. Dolar kurunda grafikte de görüldüğü üzere hareketlilik devam ediyor arkadaşlar. sekiz elli sekiz seviyesine kadar, e, gerileyen bir kur görmüştük. Düşmeye devam etmedi bu sekiz elli sekizden sonra. E, tekrar sekiz seksen seviyesine kadar, e, yukarıya doğru tırmandı. E, Merkez Bankası olsun, işte Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları, Hazine Bakanı'nın açıklamaları, e, dolar kurunu düşürmeye maalesef yetmiyor. E, genel olarak, e, kurda yükselişi tetikleyen en önemli ayrıntı aslında iç ve dış politikalarımız. E, hem içeride hem dışarıda işler ciddi anlamda, e, yolunda gitmiyor diyebiliriz. E, demokrasi, hukuk, kişisel haklar, işte liyakat esaslı atamalar, ya bunlar hep Türk lirasını, e, baskılamaya devam ediyor aşağı yönlü. E, yabancı yatırımcı da, e, bizim ülkemizi dışarıdan nasıl görüyorsa o şekilde pozisyon almaya devam ediyor. E, kur tarafında e, yükseliş eğilimi devam edecektir. F E D tarafından yapılacak olan açıklamalar özellikle takip edilmesi, e, gereken konular. E, dolar endeksi değer kazanmaya devam ediyor bir taraftan. E, doksan bir bin sekiz yüz seviyesinde işlem yapmaya, e, se-, işlem görüyor arkadaşlar. E, yani Türk lirası değersizleşmeye bir şekilde devam ediyor diyebiliriz. Kısa bir süre sonra da zaten e, dolar kurunun dokuz T L seviyesine, e, iğne attığını göreceksiniz. dokuzlu seviyelere alışmaya başlasanız iyi edersiniz diyelim. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse bakın burada, e, almış olduğu destekle, yani sekiz yirmi altıya kadar geriledikten sonra buradan almış olduğu destekle, e, sekiz seksen seviyesine kadar tırmanmayı başardı. Tek tek, e, dirençlerimizi yukarıya doğru kırmaya başardı. sekiz elli süre, e, seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yukarı sekiz seksen hedefini daha önce gördüğü için tekrar vermiştik zaten. E, geriye düşmesi, yani dolar kurunu şu an her geriye düşmesi alıcıların daha da güçlenmesi anlamına geliyor. O yüzden dolar kuru arkadaşlar E, yukarıya çıkıp dokuz seviyelerin kısa bir süre geleceği için, e, alımlar daha da hızlanacaktır, e, dolar kurunda. Çünkü şu an, e, Türk lirasını değerli kılabilecek herhangi bir gelişme yok açıkçası. Ne A-, e, A B D kısmında, e, ne de Merkez Bankası'nın somut ortaya koymuş olduğu bir adım, e, bir şeffaflık yok. O yüzden, e, yukarıya çıkışlar dolar kurunda devam edecektir. E, özellikle Burada sekiz seksen seviyesi arkadaşlar önemli olacak. sekiz seksen seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar dokuz seviyesine doğru bir atak e, getirecektir. Daha sonra burada biraz daha geri çekilme yaratarak tekrar sekiz seksen, e, yedi yetmiş, sekiz yetmiş beş seviyelerine geri çekilme yarataraktan tekrar daha da e, gücünü toparlayacaktır arkadaşlar. Yani e, eskisi gibi çok sert düşüşleri görmek, özellikle şuradaki sert düşüş gibi e, bir düşüş görmek gerçekten şu an e, çok zor olacaktır. Sadece küçük küçük geri çekilmeler olacak. O da e, yatırımcının gözünü e, korkutmasın. E, özellikle bu hafta Türkiye tarafını yakından ilgilendiren tarih bir Temmuz arkadaşlar. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta e, Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından e, yaptığı açıklamada bir Temmuz'da başlamak üzere e, sokağa çıkma kısıtlamalarını kaldırıyoruz dedi. Toplu taşımada seyahat kısıtlamalarını e, sona erdiriyoruz dedi. E, bir Temmuz itibariyle yine kamu kurum ve kuruluşları da e, normal mesaisine gel-, e, geçiyor. E, bu Türkiye piyasalarını ilgilendiren bir gelişme. Buradan e, yola çıkılarak arkadaşlar özellikle turizm e, kısmında, döviz girdisi kısmıyla da e, kurda belki biraz daha gerilemeler görebilir. Fakat bu dokuza e, iğne atmaması için e, bir faydalı bir sebep değil. Çünkü her türlü e, Türk lirası baskılanmaya, değersizleşmeye devam edecektir. Biraz da ons altına bakalım. Şimdi ons altın e, fiyatı arkadaşlar Haziran ayının başında biliyorsunuz e, yukarı yönlü hareketlerini hızlandırmıştı ve Haziran'ın birinde bin dokuz yüz on altı dolar seviyesine kadar yükselmişti. E, ilerleyen günlerde on bir Haziran'dan sonra düşüşlerin burada daha da sertleştiğini görüyoruz, görüyoruz arkadaşlar. E, A B D tarafında gelen makroekonomik verilerin altının aleyhine açıklanması, özellikle F E D tarafından yapılan açıklamalar, şahin duruş mesajları altının yönünü e, aşağı yönlü çevirdi diyebiliriz. E, ons altın geçtiğimiz hafta bin yedi yüz altmış bir seviyesine kadar geriledikten sonra e, ekranda da gördüğünüz gibi hafif hafif toparlanmaya e, başladı. bin sekiz yüz dolar seviyesi aşağısında kalmaya devam ettiği sürece kısa vadeli düşüş trendinin devam ettiğini e, unutmamak lazım bir tarafta. E, altın üzerinde F E D tarafından gelecek olan açıklamalar merakla takip edilecek. E, tahvil alımları arkadaşlar. E, burada tahvil alımları ile ilgili e, F E D tarafından piyasalara verilecek olan mesajlar altın tarafında baskı kurmaya devam edecek. Özellikle varlık alımlarının azaltılması e, ons altını aşağı yönlü tetiklediğini söyleyebiliriz. Genel olarak baktığımız zaman ise e, altın fiyatları toparlanmaya e, devam edecek diyebiliriz. Çünkü e, faiz arttırımı için e, hala daha zaman var. Hemen faiz arttırımı olmayacağı için ons altın toparlanmaya devam edip daha sonra tekrar e, gerileyecektir. Fakat şu an alım için gerçekten güzel seviyelerde arkadaşlar. Özellikle bin yedi yüz altmış bir seviyesi tekrar bin sekiz yüz seviyelere e, değmesine sebep olacaktır burada. E, bu seviyenin üzeri zaten bin sekiz yüz elli sekiz bin dokuz yüz seviyeleri de e, yolu önü açık olacaktır. E, Cuma günü zaten tarım dışı istihdam verisi var. E, bu şekilde arkadaşlar Cuma gününe kadar en azından bin sekiz yüz seviyesine kadar, e, bu seviyeye kadar geçirip, e, daha sonra veri sonrası biraz gerileme, e, görülebilir, e, ons altında. Ama genel olarak bakacak olursak özellikle F X piyasalarında, e, güzel alım yerleri oluşturduğunu söylemekte fayda var. bin yedi yüz altmış bir seviyesinin aşağısında mutlaka stop loss koyma, koymak suretiyle yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Buradan alış yapılıp bin sekiz yüz seviyesinde hatta üstünü beklemekte, e, fayda var arkadaşlar. E, onun dışında biraz da Ee, korona tarafında da arkadaşlar, yani yeni tip koro-, e, koronavirüs, e, tarafında da arkadaşlar dünya genelinde aşı sayısı üç milyara, e, dayanmış durumda. Yani orada da bir hızlılık devam ediyor. Ee, onun dışında İran, Rusya'nın yeni tip koronavirüse karşı geliştirdiği, e, Sputnik V aşısını ülke içinde, e, üretmeye başladı. Bir yandan diğer kötü haber, e, koronavirüsün ilk kez Hindistan'da görülen yeni mutasyonu, e, Delta varyantı var arkadaşlar. Arap ülkelerinde, e, endişeye neden olmuş durumda. Aşılanma oranı yüksek olmasına rağmen işte Tunus, Umman ve Kuveyt'te vaka sayılarında yaşanan artış E, ülke, ülkeleri de arkadaşlar yeni tedbirler almaya, e, yöneltti diyebiliriz. Biraz da gram altına bakalım. Şimdi gram altında aslında çok güzel seviyelerden, e, destek alıp yukarıya çıktı. Yani dört yüz doksan bir seviyesinden yukarıya, e, beş yüz seviyesine bakın değiyor. E, beş yüz seviyesi üzerine kalıcı kapanışlar alımların tekrar hızlanıp beş yüz yirmi sekiz beş yüz otuz seviyelerine kadar, e, çıkmasına sebep olacaktır. E, gram altın gerçekten alım için yine güzel seviyelerde arkadaşlar. dört yüz doksan bir stop loss yapmak suretiyle, e, burada gram altına, e, long pozisyon açılabilir, alım ta-, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Çünkü genel olarak baktığımız zaman ons altındaki toparlanma olsun, işte, e, Türk lirasının, e, dolar kurunun yükselme potansiyeline baktığımız zaman, e, gram altında yukarıya çıkma potansiyeli devam edecek. Özellikle beş yüz seviye, seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlar, mum kapanışları, e, beş yüz otuz seviyelerin üzerine, e, çıkmayı başaracaktır arkadaşlar. E, genel olarak baktığımız zaman yükseliş trendi aslında hala devam ediyor. Özellikle beş yüz seviyesinin üzerinde daha da hızlanacak diyebiliriz. Biraz da E, gümüşe bakalım. Gümüşün dolar kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş doların üzerinde hareketine devam ediyor. Yani burada da bir toparlanma olduğunu söyleyebilirim. E, F X tarafında işlem yapanlar alım için yine güzel seviye. Gümüş çok güzel paralar getirecektir eminim ki. E, yirmi beş dolar üstü buralar iyi seviyeler. E, yirmi beş doların aşağısı da şu seviyelerde stop loss koyulabilir. E, biraz da T L kısmına bakalım gümüşün. Gümüş tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar yedi on iki seviyesine almış olduğu bir destek görüyorsunuz. Zaten yedi on iki seviyesinin üzerinde e, alışların hızlanacağını, burada alım yapılabilir olduğunu söylemiştik. E, daha sonra yedi on iki seviyesinden sonra arkadaşlar yukarıda e, yedi kırk dört seviyesine kadar çıkmayı başardı. Yani güzel bir E, burada e, seviyeler güzel para kazandırdığını söylemek gerekiyor. E, yedi elli seviyesi arkadaşlar yukarıda e, direnç olarak izleyebilirsiniz. Yani şu seviyeleri direnç olarak izleyebilirsiniz. E, yedi on iki üzerinde alanlar yedi elli seviyede kar realizasyonlarını yapıp e, yukarı çıkması durumunda tekrar alımlarına sekiz seviyesine doğru e, devam edilebilir. Şu an e, yedi elli ile yedi on iki kanalımızın tam ortasında işlem görüyor. Yani yedi otuz dört seviyesinde işlem görüyor. E, alım için biraz daha risk seven yatırımcı bu seviyeden de alınıp sekiz seviyesine doğru zaten çıkışını izleyecektir arkadaşlar. Çünkü ons altındaki toparlanma devam ediyor. Aynı zamanda da Türk lirası e, çıkışına devam edecek. E, bunları göz önünde alındı, aldığımız zaman e, gümüşte sekiz seviyesine çıkmaya devam edecektir arkadaşlar. Yani gümüş yatırımcısına burada gerçekten e, güzel para kazanma potansiyeline e, sahip bir emtia diyebiliriz. B T C tarafına bakalım arkadaşlar. B T C tarafında düşüşler devam ediyor. Çin'den gelen haberler sonrası biliyorsunuz yirmi sekiz bin dolar seviyesine kadar burada gerilediğini gördük B T C'nin. Ee, buradan almış olduğu destekle özellikle o yirmi dokuz bin, yani şuraya birkaç kere iğne atmasına rağmen buradan yukarıya tekrar toparlanmayı e, başardı arkadaşlar B T C. Alım yeri olarak yirmi dokuz bin seviyesinin üstü gerçekten güzel seviyeler olduğunu belirtmekte fayda var. E, kesinlikle stop losslarınızı yirmi dokuz bin e, dolar seviyesinin aşağısına koymanızda fayda var. E, üstünde tekrar kırk bin dolarları, otuz sekiz bin dolarları e, deneyecektir arkadaşlar. Yani buradan alıp yirmi otuz bin dolar, otuz iki bin dolar seviyelerinden alıp e, otuz sekiz bin, kırk bin dolar seviyesine kar realizasyonlarınızı yapıp e, tekrar üstünde arkadaşlar elli bin dolarları da e, bekleyebilirsiniz. Fakat genel olarak B T C yorumlarsak arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor ve bu düşüş trendi e, bir hayli devam edeceğe benziyor. Eğer dalgalanma yaratması durumunda e, yatırımcının devamlı alsat yapan için e, çok güzel karlar getireceğine eminim. Yani burada e, otuz bin dolar seviyesinden tekrar e, otuz sekiz bin, kırk bir bin dolar seviyesinden e, kadar çıkıp tekrar aşağı inmesi e, bu piyasada para kazanmak gerçekten güzel olur arkadaşlar. Yani hep gidenden de para kazanır fakat bu şekilde dalgalı kurda daha iyi kazandırır. O yüzden e, şu anki temel strateji, yani alsat yapmak isteyenler için ya da e, karını biraz daha minimize etmek için zararda olanlar e, otuz bin, yirmi dokuz bin, otuz bin dolardan alıp tekrar yukarıda e, kırk bir bin dolar, e, otuz sekiz bin dolardan kar realizasyonlarını e, yapabilir arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman da dediğim gibi düşüş trendi e, devam ediyor. Toparlanması için piyasanın özellikle Çin tarafından gelen e, iyileştirmelere ihtiyaç olduğunu e, söyleyebilir, söyleyebiliriz arkadaşlar. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler diliyorum arkadaşlar. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimi kullanarak bana ulaşabilirsiniz.